Merhaba arkadaşlar. Şimdi oyunumuza bir de zaman sınırı ekleyelim. Arkadaşlar, bu oyunu bir önceki videodan hatırlıyorsunuz. Şimdi biraz geliştireceğiz. Oyuna bir zaman sınırı ekleyeceğiz. Yani kodu hem bu e, bize karşılık veren savaş toplarının attığı füzelerden ve fişeklerden kaçacak, elma toplamaya çalışacak. Hem de otuz saniyelik zaman sınırı içinde maksimum sayıda toplayabileceği en çok sayıda elmayı toplamaya çalışacak. Bunu yapabilmek için sahneye bir nesne daha ekleyeceğim. Bir kaya nesnesi ekleyeceğim. Kaya nesnesinin görevi hem kodunun arkasına saklanabileceği bir engel oluşturmak olacak, hem de oyunun kronometresini ya da saatini kaya nesnesi tutacak. Nesne aracına tıkladım. Oyun alanının orta bölümünde kaya, bir kaya nesnesi yarattım. Boyunu büyütelim. Arkasına saklanılabilecek bir nesne olsun. Ancak arkasına saklandığımızda güvenilir olması için topların, savaş toplarının fırlattığı füze ve fişeklerden etkilenmemesi gerekir. Aynı zamanda da kodu bu kayaya çarptığında hareket etmemesi gerekir. Bunu nasıl yapabilirim? Yine sağ klik, ayarları değiştir. Bu nesne hem hareketsiz olmalı hem de yaralanmaz olmalı. Deneyelim. Bir füze geliyor. Gördüğünüz gibi füze koduya gelmeden önce kayaya çarptı. Şuradan izleyebilirsiniz. Demek ki bu kayanın arkasına saklanabiliriz. Aynı zamanda kodu kayaya çarptığında da kaya hareket etmedi. Şimdi kronometre ekleyeceğiz. Öncelikle oyunumuzun zaman sınırını otuz saniye olarak belirleyelim. Kayanın program satırlarını açtım. Bu sefer eğer bölümüne herhangi bir karo yerleştirmeyeceğim. Sadece yap bölümüne yap, oyun içinde skoru ayarla, yirmi ve on, toplamda otuz. Bunu bir kez yapacak ve yeşil scoreboard'a yapacak. Burada demek istediğimiz şey şu. Oyun başladığında yeşil scoreboard'a otuz değerini Kaya yazacak. Oyunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Kaya nesnesi yeşil scoreboard'a otuz değerini yazdı. Ancak oyun ilerledikçe herhangi bir artış ya da azalma olmuyor. Şimdi program sayfasına ekleyeceğimiz yeni bir satırla her saniye otuz rakamından bir birim düşmesini sağlayacağız. Taşın program satırını açtım. Birinci satırda otuz saniyeyi belirlediğimiz satır duruyor. İkinci satırda eğer kronometre bir saniye ise, yani her saniye çıkar bir puan yeşil scoreboard'dan. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şimdi her saniye yeşil scoreboard'dan bir düşüyor. Böylece geriye kaç saniye kaldığını görebilirim. Elmaları topladığımda puanlarım kırmızı scoreboard'a yazılıyor. Şimdi oyuna bir sınır koyduğumuza göre bu sınır dolduğunda ya da bu sınıra ulaşıldığında ne olacağını da söylememiz gerekiyor. otuz saniyenin sonuna ulaşıldığında kodu ekrandan silinsin, patlayarak silinsin. Kodu nesnesinin program satırını açtım. Dördüncü satıra eğer skor yaptı yeşil scoreboard bir ise, yani yeşil scoreboard geriye doğru sayacak, bir puan olduğunda ya da bir puan kaldığında kodu patlayarak yok olacak. Oyunu çalıştırıyorum. otuz saniye boyunca füzelerden kaçmam gerekiyor şimdi. Bir taraftan elmaları toplamaya devam ediyorum. Topladığım her elma için on puan kazanıyorum. sekiz saniye, dört saniye, iki ve bir. Gördüğünüz gibi bir saniye kaldığında kodu ekrandan silindi.
Arkadaşlar, şimdi size scoreboardlarla ilgili bir konuyu daha göstermek istiyorum. Şimdi bu e, oyun alanında gördüğünüz ağacın program satırlarına bakarsak gördüğünüz gibi bu ağaç kırmızı scoreboard'a her saniye bir puan ekliyor. Oyunu çalıştırırsak eklenen puanların böyle artı birler halinde havada uçarak kırmızı scoreboard'a eklenmekte olduğunu görebiliriz. Ancak e, çok sayıda scoreboard kullanmamız gereken durumlarda bu havada uçan scoreboardlar ve arkada duyduğunuz bu e, her saniye duyduğunuz bu bip sesi rahatsız edici olmaya başlıyor. Bunu engellemek için neler yapabiliriz? Scoreboardlarla ilgili ayarlar dünya ayarlarını değiştir bölümünde bulunuyor. Hemen açıyorum. Aşağıya kayıyorum biraz. Kırmızı scoreboard üzerinde çalışıyorduk. Kırmızı scoreboard'un skor görünürlük ayarlarında şu anda gördüğünüz gibi gürültülü etiketli olarak belirlenmiş. Eğer scoreboard'u tamamen sessize almak istersem sessizi işaretleyip oyunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi scoreboard çalışıyor ama biraz önce gördüğünüz bu havada uçan bir rakamlarını artık görmüyoruz. Başka hangi ayarlar yapabiliriz? Örneğin scoreboard'un yanına bir kelime yazmak isteyelim. Hemen açıyorum. Bu sefer yüksek ses etiketli kısmına geldiğimde bu beyaz alan içine ekleyeceğim her kelime, örneğin biz buna ağaç diyelim. Ağaç kelimesini ekledim. Kaydet dediğimde, oyunu başlattığımda gördüğünüz gibi biraz önce eklemiş olduğum ağaç kelimesi e, sayan rakamların yanına yanında görünür hale geldi. Ancak bu havada uçan artı birlerden henüz kurtulamadım. Tekrar ayarlara geri geliyorum. Skor görünürlükte yüksek ses etiketli yazdıktan, yüksek ses etiketli kısmında etiketi yazdıktan hemen sonra tekrar sessize alırsam gördüğünüz gibi havada uçan bir rakamları görünmüyor ama ağaç kelimesi görünüyor. Peki ağaç kelimesini de görmek istemezsek bu durumda ne yapacağız? Sessiz etiketli bölümüne tıklayıp buradaki ağaç kelimesini buradan silmem ve yeniden kaydetmem lazım. Oyunu yeniden başlattığımda gördüğünüz gibi artık ne bir rakamları var ne de ağaç kelimesi var. Peki scoreboard'un görünmesini hiç istemiyorsak bu durumda scoreboard'un ayarlarını kapalıya alacağız. Bu scoreboard'un çalışmasını etkilemez ama ekrandaki görünürlüğünü etkileyecektir.
Deniyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda scoreboard ekranda yok ama aslında arka planda kod çalışmaya devam ediyor. Yani scoreboard'un çalışması ile ilgili herhangi bir değişiklik olmadı. Arkadaşlar, biraz önce oyunumuza zaman sınırı ekledik. Bir sonraki bölümde temel kamera kontrollerini göreceğiz. Görüşmek üzere.